Başka gözlemlediğiniz gelin adayı var mı ne demek peki?
Gözlemlediğiniz demedim.
Yanımda oturuyordun, sol kulağımın dibindeydin.
O anlamda
O zaman iyi duyman
Ne duyduğumu
sormadığını sen de
gerekir.
çok iyi
biliyorsun.
Asla o amaçla sormadım.
biliyorum. Didem, evet gelin
O amaçla sormadı.
Fikrin neyse her zamanki gibi zikrin de o oluyor.
adayınız. Başka gözlemlediğiniz var mı?
Kişi kendinden bilir işi.
Başka gözlemlediğiniz.
Ben o anlamda sormadım.
Tamam, versinler ne söylediğini gör o zaman.
Benim içim rahat.
Tamam mı?
Başka gözlemlediğiniz biri var mı aklınıza yatan mı dedim adama.
Ne söylediğini gör. Sevgican da duydu, yan yanaydık.
Ben bu şekilde sormadım. Benim içim çok rahat.
Yani izlerken oturuşunu kalkışını beğendiğiniz, beğenmediğiniz.
Başka beğendiğiniz, beğenmediğiniz,
Adam zaten, bak adam
Adnan'la alakalı bir soru değil
söyleyebileceğiniz.
bilge bir adam.
bu.
Adnan bana söyledi zaten. O babacan bir adamdır. Hepinize, yani hepimize konuştu adam.
Aynen. Tamam.
Genel mizacı buymuş zaten.
Ben başkası olmazsa baktığınız biri var mı dedim adama.
Ama tamam. Bence biz ne anladıysak Didem sen de aynısını anladın.
Oraya geldi canım.
Oraya geldi diyor.
Biz ne anladıysak sen de aynısını
Fikrin neyse zikrin
Neyin aynısını?
anladın.
Siz bence altından başka şeyler, siz değil de
Kimse yanlış anlamadı. Hayır, kimse yanlış
Gelişini
genel konuşmayacağım.
anlamadı.
Kim konuştuysa zaten konuştuğunu biliyor. Genel konuşmayacağım.
Kimse yanlış bir şey sormadı. Aksine güzel bir şey sorduk.
ben yanlış bir şey konuştuğumu düşünmüyorum Didem.
Orada sana hanımefendi diye hitap ettim ayrıca. Didem Hanım'ı.
Bana hitap şeklinin önemi yok. Senin ne sorduğunu söylüyorum ben.
Kendi de
Ne
Bana hitap
zaten Didem kızım
sordun?
şeklinin önemli değil.
demedi, Didem Hanım dedi.
Benim kayınbabam gelse sen de sorardın Yağmur'u gelin olarak nasıl buluyorsunuz?
Ha ben anladımlar falan, imalı bir takım hareketler.
İyi de adam dedi ki ortaya attım, ben de anladım dedim.
Yağmur.
O zaman canım adamın ne anladığını sen nasıl anladıysan ben de öyle anladım.
Ben kötü niyetli sormadığımı biliyorum yani.
Adam hepimize söyledi söyleyeceğini.
Senin kayınbaba ama adam dedi ki hepiniz benim gelinimsiniz.
Ben hatta hepimiz adına onur etmek için çok
Size bak, kendi oğlun da
Hepiniz gelin
güzel bir evlat
eleştirdi, beni de sizi de.
adayımsınız dedi.
Anladın, bu kadar basit. Tartışmayacağım sizinle.
Hepiniz gelin adayımsınız dedi.
Yani?
Sen ne anladıysan ben de onu anladım. Herkes de aynısını anladı.
Hayır, sadece Didem dikkat etmek zorunda değil. Siz bu evde nesiniz demeye çalışıyor adam.
Kim? Ya bırak Allah aşkına ya.
Siz de gelin adayısınız demeye çalışıyor.
Sen öyle anladın ama o cümleyi.
Bir tek sen öyle anladın.
Öyle mi? Bir tek ben mi öyle anladım?
6-7 kişi böyle anlamadık.
Hemen kendine çevirme işi.
O zaman sizin niyetiniz başka ya da bunu böyle düşünen
Olabilir.
Doğru doğru.
insanların niyeti başka.
Bekar olduğu için herkes olabilir canım.
Yo, gayet anlaşılabilir bir durum yani.
Bekar olduğu için herkes olabilir. Evli değil kimse burada sonuçta.
Ha, doğru, siz yaparsınız. Sizin için her şey normal.
Bu evde neler olmuş, neler dönmüş.
Sizin
Biz hayır biz
Bir de bize mi
için her şey normal.
yapmıyoruz.
problem oldu?
Evet, doğru söylüyorsun.
Çekme, öyle bir dünya yok, çekme.
Hepiniz tertemizsiniz.
Sen burada olsan da olmasan da Adnan'ın benim kardeşlik dışında
Evet, pırıl pırıl gençlersiniz.
O da gayet iyi biliyor canım.
hiçbir niyetim yok.
Pırıl pırıl kadınlarsınız.
Bak sen olsan da olmasan da. Tamam mı? Olsan da olmasan da.
bile olamaz ya.
Ya bize ne?
O yüzden ağzını topla, dikkat et laflarına. Sakın böyle bir algı yaratma.
Ağzımı toplaması gereken kişi ben değilim. Sensin.
Farima'dan sonra bana çevirirsen ben Farima gibi yapmam seni, gerçekten fena haşlarım.
O kişi ben değilim. O kişi ben değilim. Hadi haşla, işin bu zaten.
Haberin olsun. Sakın Adnan'ı benim ismimle bir araya getirme.
Evdeki misyonun bu. Senin evdeki misyonun bu.
Ben Farima gibi yapmam.
Devam et. Bağırmaktan öteye gidemiyorsun bu evde.
Anladın mı? Ben Farima gibi yapmam.
Aynen. Ne
Sakın böyle bir
Hak
yapacaksın?
iftirada
etmiyor.
Hadi ne
bulunma.
Bak ben de pişmanım.
yapacaksın?
Anladın mı?
Ben de pişmanım.
Hadi ne yapacaksın?
Sakın böyle bir iftirada bulunma.
Ben de pişmanım.
Ben sen değilim canım.
Ben bir iftirada bulunmuyorum.
Ben de pişmanım.
Senin yaptıkların belli.
Hak etmiyormuş öyle davranılmayı.
Haddini bil artık. Bu kadar
Öyle
O kişi ben
karıştırma.
davranılmayı hak etmiyor.
değilim.
Lafları
Şaşırıyorum ya.
2 gündür böğürmek dışında hiçbir şey...
oradan alıp böyle yapıp o kalbinde çevirme. Artık.
Böğürme artık, yeter.
Sen verme.
2 gündür sıktın artık.
Sen verme.
Sıktın artık.
Sen misin gelin?
Mehtap taklidi. Mehtap taklidi.
Her yerinden gelin aksa ne olur senin akmasa ne olur?
Mehtap taklidi.
Gram gelin değilsin.
Mehtap taklidi.
Gram değilsin.
Hadi canım.